Çamaşır makineniz gürültülü çalışıyor ve çok sarsıntı yapıyorsa bu parça amortisörüdür. Amortisör patlamıştır. Amortisörü değiştirmek çok kolaydır. Her iki tarafta bulunan amortisörün görmüş olduğunuz gibi iki tarafta da mevcuttur. Yukarıda sarı renkte gözüken pimini çıkartalım. Aşağıda yine aynı şekilde bir pim bulunmaktadır. Çok rahat çıkmaktadır pim. Pimin arka tarafında bulunan tırnağına dikkat edersek, yani karşı tarafta, bu tarafta değil, karşı tarafta bulunan tırnağını bastırdığımız zaman çok rahat çıkacaktır. Bastırıp çekelim. Çıkan amortisörü yenisiyle değişmek 5 dakikanızı alır. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir değişimdir. Çamaşır makineniz çalıştığında, sıkmaya geçtiğinde, geziniyorsa, zıplıyorsa boşuna usta çağırmanıza gerek yok. Elinizden geldiği kadar kolay bir işlemdir. Bu benim 20 yıllık çamaşır makinem. Değişimi 5 dakika, maliyet 50 lira. Ustayı çağırsam 150 lira alacaktır. Hepinize kolay gelsin. Elinize sağlık.